Tanıtımımıza Muğla Milas Ören'den devam ediyoruz. 45 metrekare taban oturumlu, toplamda 90 metrekare kullanım alanına sahip müstakil bahçeli, müstakil girişli villalarımızla beraberiz. Toplamda 10 adet villamız bulunmakta burada. Her biri 45 metrekare taban oturumlu, 90 metrekare kullanım alanına sahip. Denize uzaklığımız 500 metre ve Ören sahiline uzaklığımız buradan yaklaşık 500 metre. Dilerseniz siz detayları izlerken biz de detaylı tanıtımımıza geçelim.